Değerli izleyiciler, At Yalanı Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben spikeriniz Elzem Karar. Bugün çok önemli bir gündem konusuyla karşınızdayız. Orta Asya Türk Birliği kuruluyor. Türkiye, Avrupa Birliği'ni kıskandıracak bir hamleyle Orta Asya Türk Birliği'ni resmen kuruyor. Komşularla sıfır problem felsefesini komşularla ortak para birimi seviyesine taşımayı hedefleyen Türkiye, bölgede diplomatik atağa kalktı. Birlik üyeleri ortak para birimi Altın Tengri ve Orta Asya ülkeleri arasında vizesiz geçiş kararını heyecanla karşılarken bakalım bu iş nereye varacak diyor. Cumhurbaşkanı ise yaptığı açıklamada daha büyük düşünün, İstanbul'dan Bişkek'e hızlı tren yapacağız müjdesini verdi. Vatandaşlar hızlı tren güzel de önce bizim mahalleye otobüsler gelsin şeklinde projeye destek verdi. Türkiye'nin bu büyük hamlesi beklenmedik bir yerden tepki aldı. Finlandiya. Finlandiya hükümeti Türkiye'yi Orta Asya diasporasına birliğe katılım broşürleri dağıttığı gerekçesiyle kınadı. Başbakan düzenlediği basın toplantısında Türkler önce kebapçılarla geldi, şimdi dış politikaya müdahale ediyorlar. Bunu kabul edemeyiz dedi. Türkiye Dışişleri Bakanı'ndan jet yanıt geldi. Biz kimsenin iç işlerine karışmayız. Kebap seviyorsanız buyurun gelin konuşalım dedi. Finlandiya ayrıca Türkiye'nin Orta Asya ülkelerini bir WhatsApp grubunda toplamasını dünyanın huzurunu bozacak bir hamle olarak nitelendirdi. Ankara ise buna elimizde çok daha büyük grup projeleri var diyerek karşılık verdi. At Yalanı Haber olarak Orta Asya'da iş imkanı var mı? Varsa maaşları ne kadar gibi kritik soruların peşindeyiz. Takipte kalın.